Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Pazienza. Muhteşem bir içerikle daha karşınızdayım. Bu videoda sizlerle birlikte Ambessa Medarda'nın Wild Rift'te yeni gelecek şampiyonun incelemesini yapacağız birlikte. Şampiyonun özelliklerinden bahsedeceğiz, beceri kitinden bahsedeceğiz bu videoda. Oyun içi ve oyun dışı görsellerini sizlere göstermek istiyorum ön sunum şeklinde. Arkadaşlar, şampiyonumuz 6 Kasım'da Arcane final sezonuyla birlikte Netflix'te yayınlanacak bu arada. Arcane'le birlikte şampiyon Wild Rift'te vadiye inecek. Ondan sonra gameplay videomuzu da çekeceğiz. Şimdi şampiyonumuzu bir tanıyalım öncelikle istiyorum. Hadi geçelim videoya. Şampiyonun görseli bu şekilde arkadaşlar. Şampiyonumuzun görseli splash artı, yani thumbnail'da da kullanabileceğimiz görseller gayet iyi görünüyor. Bu oyun içi splash art video. Oyun içi görsel video. Maskeli ablamız. Ambessa Medarda arkadaşlar, Noxus'lu bir ailenin, Medarda ailesinin lideri kendisi. Burada da şampiyonumuzun beceri kitini görüyoruz. Arcane sezon 1'de Mel'in güçlü ve baskın annesi olarak tanıtılan Noxus Generali Ambessa Medarda. 6 Kasım'da oyunun oynanabilir şampiyonlar kadrosuna katılacak. Ambessa inanılmaz bir üne, güce ve etkiye sahip Noxus bir aile olan Medarda ailesinin reisi. Bir general ve savaşçı olarak savaşta acımasız ve korkusuzluğun ölümcül bir kombinasyonu olan kurnaz bir taktikçidir. Şampiyonun hikayesi bu şekilde arkadaşlar. Pasif Drake Hound'un adımı. Pasifin ismi bu. Bir yetenek kullanırken saldırı veya hareket komutu girmek, Ambessa'nın yetenek kullanıldıktan sonra kısa bir mesafe koşmasına, bir sonraki saldırısına menzil ve saldırı hızı bonus kazandırmasına ve enerjisini geri kazanmasına neden olur diyor. İkonu da bu şekilde pasifin. Q'nun iki formu var arkadaşlar. İki kez kullanabiliyoruz. Kamet Q'su gibi düşünün. Kurnazca süpürme ve parçalayıcı çarpma olarak ikiye ayrılıyor. Lig PC'de biraz daha farklı bu skill. Ambessa önündeki bir alanda ikiz ejderha tazılarını süpürür ve bıçakların isabet ettiği düşmanlara bonus hasar verir. Bir düşmana vurmak bu yeteneğin bir sonraki atışını kısa bir süreliğine dönüştürerek ona önündeki ikiz ejderha tazılarını yere sererek isabet alan ilk düşmana bonus hasar verir. W reddetme, W skill'in ismi. Ambessa bir kalkan kazanır, kısa süreliğine kendini hazırlar ve ardından yakındaki düşmanlara hasar vermek için yere çarpar. Kendini hazırlarken herhangi bir minyon olmayan hasarı engellerse bu yetenek daha fazla hasar verir. E yeteneğinin görseli ve ismi Lacerate. Ambessa ikiz ejderha tazılarını etrafında savurarak yakındaki düşmanlara hasar verir ve onları yavaşlatır. Bu yetenekten Drake Hound Step'i kullanırsa Atılımının sonunda ikinci kez saldırır. Ultisinin de ikonu bu şekilde, kamu infazı ismi. Lig PC'de daha farklı arkadaşlar Q'su ve ultisi. Ambessa seçtiği bir sıradaki en düşük cana sahip bir düşman şampiyonuna ışınlanır ve geldiğinde onu bastırır. Daha sonra düşmanı yere çarpar ve hasar alır, sersemletir rakibi. Yani muhteşem bir beceri kiti var Hero'nun. Direkt meta'ya gireceğini düşünüyorum. Benim yorumum bu. Kesinlikle güçlü geleceğini ve metada olacağını düşünüyorum uzun bir süre arkadaşlar. Şampiyonumuzun bu beceri kitiyle. Şampiyon pasifi arkadaşlar bu. Şampiyon ilk yeteneği, Q yeteneği yani. Bu da aynı şekilde. W yeteneğimizin görseli, E yeteneğimizin görseli ve ultinin simgesi, ikonu. Oyun içi görsellerimiz var burada. Oldukça ihtişamlı bir şampiyon arkadaşlar. Hero top lane şampiyon olarak geçiyor. Off tank savaşçı dövüşçü diye geçiyor Hero. Tam bir fokus canavar şampiyon arkadaşlar. ADC ve büyücü düşmanı. Hero'muzun manası yok. Burada bir oyun içi görselimiz var. Enerji barı var görüyorsunuz. Hero enerjiyle yetenek kullanabiliyor. Önce Q yeteneğini fullüyoruz. Sonra da E'yi fulleriz diye tahmin ediyorum. W de fullenebilir ikinci sırada. Q bu şekilde, E'si, Q'su ve W'su sırayla 3 yeteneğini de kullandı. Q'yu iki kez kullanabiliyorsunuz arkadaşlar bu arada. Q çift yetenek gibi düşünün. İlk skill. Burada da Camille'le bir kapışmasını izleyeceğiz. Birebir düellosunu. Bakalım Camille'e karşı neler yapıyor Hero. Uf, arkadaşlar ultiyi gördünüz mü? Ulti rakibi stunlayıp yere vuruyor. İnanılmaz bir ultisi var. Birebirde de çok güçlü bir şampiyon. Özellikle Focus da çok etkili. Burada önünde body block uygulayan bir şampiyon varken arkadaki düşük canlı hedefe doğrudan ışınlanıyor ve hedef alabiliyor onu ultisiyle. Bu inanılmaz bir yetenek arkadaşlar. En iyi, en OP ultilerden biri olabilir bu oyunun. Çünkü fokus atmak çok zor biliyorsunuz. Burada bir 2v3 fight izliyoruz.
Sürekli dönen fightlarda çok güçlü bir şampiyon arkadaşlar gördüğümüz kadarıyla. Bu hero direkt meta'ya girecektir diye tahmin ediyorum. Beceri kiti çok güçlü ve Wild Rift oyununa çok uygun bir şampiyon. Evet arkadaşlar, görüntülerimiz, görsellerimiz bu kadar. Şampiyon 6 Kasım'da geldiğinde hem dizisini izlemenizi tavsiye ederim hem de gameplay videosu çekeceğim. Ona göz atmanızı istiyorum. Buraya kadar izleyenler video içeriğimi beğendiyse kanala abone olup like atarsa çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Herkese selamlar. Videoyu çok kısa bölüyorum. Hesap.com.tr'de dehşet bir indirim var arkadaşlar. Açıklama linkinden siteye giriyorsunuz. 700 liraya alacağınız RP'yi 600 liraya, 500 liraya alabiliyorsunuz arkadaşlar. İndirimler bu şekilde görünüyor sitede. Buradan benim güvencemle kolaylıkla güvenilir bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Onun dışında çekilişler kısmına geliyorsunuz. Her hafta burada farklı oyunlarda çekilişler mevcut arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde çekilişlere katılabiliyorsunuz. Ve tamamlanan çekilişler de çekiliş sonuçları alt kısımda görünüyor burada. Hepinize iyi alışverişler diliyorum. Görüşmek üzere.